Kara sevda, kara sevda dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine.
Siz bunun bir sonrası sanırım Samsun Cumhuriyet Meydanı. Vallahi ve billahi ömrümün en mutlu günlerini yaşıyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Daha gidecek çok yolumuz var güzel ilçem, daha gidecek yolumuz var. Daha yapacak çok işimiz var güzel ilçem, daha yapacak çok işimiz var.